Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Nihan Eren imzalı Nefeshane adlı bir öykü kitabını konuşacağız. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış ve elimdeki kitap ikinci baskısını yapmış. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Kökler ve çatlamamış filizler, larvalar ve yumurtalar, termitler, yattığın toprağın altında canlanmaya, seni kemirdikçe palazlanmaya teşne, şu kara kalabalık etrafını sarmış kımıldanıyor. Ellerine bakıyorlar, belinden geçiyorlar. Tümseklerine çıkıp çukurlarına dolacaklar, gözlerini alacaklar, etini alacaklar. Bu etle bir yavru yılanı büyüteceksin. Ona nefes olacaksın. Bir hayvana dönüşeceksin, bir yılan olacaksın. Sonunda bir hayvan bedeniyle yeniden nefes alacaksın. Nihan Eren nefes almayı bambaşka açılardan ele alıyor Nefeshane'de. Yazarın iyice olgunlaşan lezzetini derinleştiren ama yeni arayışlardan da vazgeçmeyen bir dille kaleme aldığı sekiz öykü yer alıyor kitapta. Kahramanların kendi ağızlarından dökülüyor öyküleri. Bir mezarın içinden, nemli, bodrum katından, hastane odasından, lüks gece kulübünden, boğazı gören tepeden, sıradan bir apartman dairesinden. Öykülerin hepsi İstanbul'da geçiyor. Hepsinde aynı rüzgar esiyor, aynı çatlak yürüyor. Hep nasıl olduysa öyle devam ediyor hayat. Bir nefese muhtaç insanı acıtarak, bölerek, bütünleyerek. Arka kapak böyle diyor. Okurken zorlandım. Fonda bulunan görsel okumayı zorlaştırdı arkadaşlar. İsterseniz şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Nefeshane benim Nihan Eren'den okuduğum ilk kitap oldu. seksen sayfalık bir öykü kitabıdır. Kitap arka kapakta da söylediğim gibi sekiz öyküden meydana gelmektedir. Acı, ayrılık, evlilik, intihar, ölüm, sevgi ve yalnızlık gibi temalarda öyküler yer almaktadır. Öyküler ortak bir temada nefes, nefeslenme gibi toplanmaktadır. Durumların olaylara oranla daha fazla yer kapladığı öykülerin deneme tadında olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Nefeshane iki bin yirmi dört yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nda kısa listeye giren kitaplardan biriydi. Benim de bu yönüyle dikkatimi çeken bir kitap oldu Nefeshane. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Nihan Eren Nefeshane. yedi. Gözlerin aydınlığın ve karanlığın belirsizliğinde bir şeyleri görmeyi umarak bakındı. yedi. Yaprakların hışırtısısın.
Bağlı olduğun çimenin ıslaklığısın. sekiz. Ağzının içi baştan başa telveden bir karanlık. on yedi. Ben ona meftundum. yirmi bir. Böyle sessiz ayrılıklarda her şey önceden belli olur. En güzel zamanında aşkın ve hayatın insan deli olur. yirmi bir. Uzaklığımın sebebi yakınlık çabamın boşunalığını görmemdi. otuz beş. Her şey olması gerektiği gibiydi. kırk beş. Anlaşılmak değilse bile kabul görmek istiyordu, sevilmek istiyordu. Bunları zamanla öğreneceğimi bilmiyordum. yetmiş beş. Kasabamız bir ufak saksıydı. Biz yanlış yerde açmış çiçektik. yetmiş sekiz. Ama hayat yalnızca özlemlerin bir yansımasıdır. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Beğendiğim bir kitap oldu. Ama durum yer alması, bütün okurlara hitap etmesi yönüyle kitabın eksi yönlerinden biridir diye düşünüyorum. Bir de şu şekilde göstermem gerekiyor. elli dört ve elli beşinci sayfaları. Yine çizerek okudum. Yapı Kredi'de en sevmediğim özellik kitap boyutunun çok büyük olması. Hemen her videoda dile getiriyorum. Peki hocam, bu kitap kimlere hitap eder? Bu kitap özellikle okuduğum metinlerde biraz deneme tadında olsun. Yani olaylardan sıkıldım artık. Ben okuduklarım üzerine düşünmek istiyorum. Biraz öykü tadı olsun ama içinde düşünce kırıntıları da bulunsun diye. Bütün okurlara gönül rahatlığıyla Nihan Eren imzalı Nefeshane adlı bu güzel öykü kitabını önerebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.